Ya arkadaşlar!
Herkese merhaba, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte Toca Life World oynuyoruz. Aşırı heyecanlıyım çünkü uzun zamandır Öykü ile birlikte bu oyunu oynamamıştık. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. En son ev almıştım ben sensiz ama sensiz oynamıştım arkadaşlar. İzlemiş miydiniz?
Anne ben tek sonra burada ay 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 anne anne şu pembe, şu pembeyi istiyorum.
Öykü, sence buradaki benim evim hangisidir? Direkt bilecek. Biliyor musun? Değil mi?
Şu pembeyi,
O pembe ev benim sensiz aldığım ev. Arkadaşlar bildi.
şunu, bunu, evet.
Ona mı gidiyoruz? Emin misin? Nasıl da bildin?
Nasıl da aynıyız anne kız?
Vallahi izletmedim videoyu. Gerçekten izlemedi. Bu benim evim Öykü. Zaten sensiz ben bu evi almıştım. Ve gidiyoruz. Evi görmeye hazır mısın?
Duyuyorum. Dur.
Nasıl olmuş?
Şeker!
Evet bak şimdi. En son neler oldu ben sana hemen anlatıyorum şöyle. Bak canım.
Anne!
Burası bizim banyomuz. Pembe her şey, gördün mü? Tuvalet bile pembe Öykü.
Pembe tuvalet mi olur?
Senin için pembe tuvalet yaptım. Beğendin mi? Burası mutfağımız. Beğendin mi? Senin için şeker makinesi aldım.
Anne, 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 anne! Yeni eşya hayatı koyma.
Efendim?
Bu. Ve şu
Beğenmedin mi?
mavi. Yeni eşyaya ayarım biraz.
Beğenmedin mi? Tamam, beğenmediysen her şeyi yeniden yaparız seninle. Burası salonumuz. Sence nasıl olmuş?
Neden bunlardan bir sürü koydun sevmedim ki.
Bir sürü koydum puf işte. Bak burada salıncak var. Güzel değil mi? Sevmedin.
Ha, çok güzel. Ama biraz yukarı alsaydın.
Sevdin mi? Bak balkonumuz var.
Balkonumuza neden sandalye koymadın?
Burası da senin oyun odan. Bak PlayStation.
Anne ya!
Bu sensin.
Anne ya ben de olmasın. Bu olmak istiyorum.
Hangisi olmak istiyorsun?
Bu.
İyi de sarı bendim ama zaten saçlarımı sarıdan turuncuya boyadığım için ben de kendimi değiştirmem gerekiyor. Ama sen bebeksin, sen bu ol.
Bu olacağım. Hayır ben bu olacağım.
Bak bu ol, biz gidip...
Ya ben zaten orta boyum anne. Bebek değilim, orta boyum.
Ben artık bebek değilim diyor. O zaman şöyle yapalım mı? Gel bakalım. O zaman şurayı bir açıyorum.
Anne.
Artık Öykü'yü büyüdüğü için bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi sen buradan kendine seç.
Anne ya da ben bu olayım.
Hangisi? Bu mu? Ama bu esmer.
Ya da
Şöyle yana kayalım, başka seç. İstersen bu ol.
hayır.
O zaman bu ol.
Ben böyle.
Dede ol.
Ya!
Tamam tamam. Sen bu ol.
Ya!
Tamam ya, kız ol ya. Bebeklerden birini seç işte.
Hayır. Kız, kız, kız.
Bence. Arkadaşlar hangisisin?
Tamam buyum işte.
Tamam.
Şu
Oyundaki bu Öykü arkadaşlar. Şimdi o zaman bu da ben olayım.
Bu da sen. Bu da sen.
Tamam. Ben zaten artık turuncu saçlıyım. Kuaföre gideriz, saçlarımı turuncu yaparım.
Anne. Anne. Şaka yayalım oradan.
Bak bu da baba.
Şaka yayalım.
Bak babamız.
Şaka yayalım.
Bu ben. Hani şeker?
Oo, görüyorsun.
Şeker makinesini al.
Bu.
Bakın şeker makinesi almıştım ben Öykü'ye. Buradan şeker alabiliriz. Şimdi sana yatak odamızı da göstereceğim. Burası yatak odamız. Senle ben burada uyuyoruz.
Baban da burada uyuyor.
Ben orada uyuyacağım.
Biliyordum böyle diyeceğini. O zaman şöyle yapalım mı? Bu evdeki her şeyi çöpe atıp seninle yeniden bu evi yapalım mı? Çünkü ben sensiz yapmıştım. Senle yapmak istiyorum.
Hayır anne şunu Atmayalım bunu da.
Tamam. O zaman senin bu yatağın hariç her şeyi çöpe atıyorum.
Burası benim olsun.
Çok mu sevdin?
Anne bunları atalım.
Hangisini atıyoruz? Bunu atıyor muyuz?
Şunu, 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 şunu.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şunları çöpe atıyoruz. Sehpayı çöpe atıyoruz. Bunu çöpe atıyoruz. Bunları da atıyoruz. Tabloları, her şeyi ben seninle yeniden yapmak istiyorum Öykü.
Evet. Ama gökkuşağı ve üstteki yatağı atma.
Aa, üstteki yatak kalacak. Tamam, özür dilerim.
Bu da.
Gökkuşağı halı mı kalsın bir de? Kalp halı kalsın mı?
Gökkuşağı kat. Bakar mısın? Bunu ortaya koy.
Kalbi ortaya koyalım.
Hayır. Bunu ortaya koyma.
Atayım mı?
Bunu ortaya koy.
Ha, bunu atıyorum o zaman.
Bunu at.
Gökkuşağını ortaya. Tamam. O zaman bu yatağı ortaya koyalım mı?
Burası bomboş oldu yani.
Bu gökkuşağı. Şimdi her şeyi bir atalım ya da ilk burayı yapalım mı?
Bomboş.
Hani burayı yapıp mı devam edelim? Hepsini çöpe atıp öyle baştan mı yapalım?
Buraya yap.
Sadece burayı. O zaman burası Öykü'nün odası.
Burası merdiven lazım yani bize.
Merdiven lazım buraya. Buraya nasıl çıkacak bu çocuk gerçekten? Ben bunu niye hiç düşünemedim?
Merdiven.
Niye yorumlara yazmadınız? Şimdi burası Öykü'nün odasıysa şöyle giriyoruz hemen.
Merdiven.
Buradan bir tane merdiven lazım.
Merdiven arıyoruz, arıyoruz.
Çünkü bakar mısınız çocuk buraya nasıl çıksın? Var mıdır merdiven Öykü? Şu olur mu acaba?
Merdiven ne? Şurada.
Sence? Sanki bu oldu gibi.
Altına.
Bakayım. Şöyle yapalım. Bunu biraz daha şöyle çekelim. Bunun altına bir tane dolap koyalım. Oradan çıkarsın. Tırmanır çıkarsın.
Tamam yok.
Bence sen başarırsın. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın Öykü.
Bence.
Bence bir tarafa bunu ya da bu renk olmasın Öykü, pembe koyalım. Niye? Sen de izin veriyorsun. Bak bir bunu koyalım. Bir tane daha.
Mor da mor. Mor.
Ya mor mu? Ama uyumsuz olur. Moru da şuraya koyalım. Bir tane daha moru da şuraya koyalım. Odan aşırı eğlenceli oldu bence bu arada. Şimdi odana ne istiyorsun?
Anne, anne bir tane daha pembe yatak, bir tane de.
Bir tane daha pembe yatağı ne yapacaksın?
Şuraya, şuraya. Bir tane daha.
Hangisinden?
Şuraya.
Ama bu çok büyük bir yatak. Bu çift kişilik yatak. Hani burası sadece senin odandı.
Ya bir tane daha.
Babanla ben...
Belki arkadaş da yanıma.
Tamam, bu da burada kalsın. Güzel oldu mu?
Ya oraya koyma, buraya.
Tamam, hemen ayarlayalım. Buraya mı koyayım? Oldu mu?
Oraya.
Halıyı şöyle kaydıralım. Bunu buraya koyalım. Oldu mu? Arkadaşları gelirse Öykü'nün burada yatar.
Ya hayır. Ya da bunu değil. Ben küçük yatak istiyorum.
Bunu istemiyoruz.
Bir tane yatak istiyorum.
Tamam, vazgeçtik.
Ben bir tane.
Böyle mi kalsın?
Anne bir tane daha yatak istiyorum ama küçük.
Tamam, hangi yatağı? Şu yer yatağını alalım mı?
Hayır.
İster misin?
Küçük yatak.
Şu havaya atılan yataktan iki tane olsun istersen.
Hayır.
Ranza.
Anne şu pembe yatak.
O pembe yataktan sanırım yok. Şu gibi o bak. O bu gibi.
Beşik.
Bak böyle açılıyor.
Beşik.
Beşik de alalım. Şunu bir açalım. Açılsana. Heh. Bu burada kalsın. Bu da beşik olsun. Arkadaş gelirse, bebek gelirse buraya. Orta boy bebek gelirse buraya yatar. Sen de buraya yatarsın. Bence güzel oldu o da şu an. Şimdi duvar kağıdı falan.
Anne bunları buraya koysak olur mu?
Olur, tamam.
İğrenç görünüyor yani.
Hiç beğenmedi ama bunu çeviremiyorum Öykü. Böyle kalabiliyor. Oldu mu böyle?
Tamam.
Ama çok kapının girişinde oldu böyle. Bana sorarsan bunlar olmadı.
Çok güzel oldu. Anne şimdi televizyon yerine geçelim.
Ha, ben de senin odana televizyon sandım. Hayatta senin odana televizyon koymam. Şimdi duvar kağıdını ben seninle yapmak istiyorum. Senin odanın duvar kağıdı. Bu mu olsun, bu mu olsun, hangisi olsun? Seç bakalım.
Bunlar zeminmiş bu arada. Bunlar yere.
Hayır onu değil.
Bak yere bu olsun mu?
Ya hayır.
Sen seç. Hangisi olsun? Bu mu?
Bu.
Bu. Tamam. Öykü yeri beyaz istedi.
Ya da beyaz değil şu.
Beyaz istemedi. Pembe istedi. Güzel mi? Beğenmediysen yine değiştirebilirim.
Hayır.
O zaman duvar kağıdını seç.
Değiştirme. Kalbi kalbi.
Tabii ki de kalpli. Bence burası oldu.
Atalım. Ya hayır.
Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Sana.
Burası Öykü'nün odası.
Şimdi buranın her şeyi atalım şimdi.
Burası şimdi oyun odası mı? Ya ben burayı aslında yatak odası yapmak istiyorum.
Şimdi buraya her şeyi atalım. Biz buradaydık.
Öncelikle bir çöpe atalım. Biz neredeyiz hiç bilmiyorum.
Buradaydık.
Şu pencere falan kalsın.
Buradaydık.
Şu halıları bir çöpe atalım.
Buradaydık.
Artık burası Öykü'nün odası değil. Artık bu kedimiz kalsın. Kedimizi atmam. Şimdi buraya ne alalım? Burası bence...
De, anne dedemiz benim odamda olsun.
Ya hayır, benim odamda olsun.
Hayır, hayır, hemen buraya getir.
Tamam al.
Hayır, dur, dur, dur. Bu olmazsa buraya koy, buraya koy.
Al. Al. Kediyi Öykü aldı arkadaşlar.
Şimdi buraya
Şimdi ben artık kendi odamı yapmak istiyorum. Kendime bir yatak almak istiyorum.
bir tane, buraya yeri kaplayalım.
Ha, bence şöyle bir yatak alalım.
Ya hayır, yeri kaplayalım.
Ha, önce yeri yapalım. Tamam. O zaman yeri değil mi?
Yeri. Evet.
Bu olur mu?
Ay bu.
Ay yanlış yaptım.
Bu.
Ay hiç görmüyorsun arkadaşlar.
Bu.
Sanırım yer şunlar Öykü.
Ya hayır, hayır.
Şimdi seç bakalım. Ama onlar duvarmış. Bunlar yer. Seç. Mavi mi?
Anne hayır.
Pembe mi? Pembe. Burası benim odam. Ben karar versem.
Şimdi duvar, duvar, duvar.
Bunlar da duvar. Duvarı seç.
Hayır yıldız. Ya yıldız.
Gökkuşağı. Gökkuşağını seçeceğini biliyordum. Duvarımızı da gökkuşağı yaptık. Burası yatak odamız mı olsun?
Benim duvarım.
Senin duvarını evet ben yanlışlıkla...
Hayır.
Tamam dur hemen, hemen gidiyorum. Çok özür diliyorum.
O ne?
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla yaptım ya. Hemen değiştiriyorum.
Hemen kaybol.
Ne renk olsun? Kalp mi?
Kay, kay.
Nasıl da ne seçtiğini hatırlıyor. Yanlışlıkla seçtim. Özür dilerim ya. Çok güzel oldu odan. Şimdi buraya artık yatak alalım mı? Artık burayı bizim odamız yapalım mı lütfen?
Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz buraya?
Bu.
Bu yataktan. Tamam. Hemen şöyle buraya koydum. Başka? Burada babayla ben uyuyacağız. Burası bizim odamız ona göre.
Anne başka?
Halı seçelim.
Hayır.
Ben halıyı kalpli istiyorum.
Kalp, evet, ben de tam kalp ya da kırmızı kalp olsun ya.
Ben de kalpli istiyorum.
Ya kırmızı kalp istiyorum ben.
Ya. Tamam iki tane olsun mu? Ama pembe uyar bizim odaya.
Tamam.
Kırmızı uymaz.
Ya kırmızı.
Kırmızı çok büyük. Neyse tamam. Kırmızı burada olsun. Bu burada olsun.
Anne de işte koymuş yerimizi.
Neyi?
Anne ben bunu istiyorum. Şu duvarı istiyorum.
Senin odana mı duvar yapayım?
Evet. Yıldızlı duvar istiyorum.
Şöyle yapalım. Senin duvarını da yıldızlı yapalım.
Yıldızlı duvar.
Ben de duvarımı yıldızlı çok beğendim. Benimki de yıldızlı kalsın.
<laughs> Tamam.
Olur mu? Tamam. İkimizin odasının duvarları da aynı oldu. Biz anne kız biliyorsunuz ki her zaman aynı giyiniyoruz.
Anne ben kırmızı duvar. Şunu bir de.
Ne?
Ben şunu istiyorum.
Pembe halıyı mı istiyorsun?
Pembe değil kırmızı.
Ama sen her şeyi benimle aynı istiyorsun.
Hayır hayır. Ya, zaten istemiyordun anne kırmızıyı.
Arkadaşlar her şeyi benimle. Tamam al. Nereye koyayım? Gökkuşağını kaldırayım mı?
Hayır.
Gökkuşağını kaldıralım mı?
Birazcık şey. Ya birazcık şey.
Çektim.
Evet, böyle bir, böyle bir, böyle bir.
Bunu buraya koydum. Bence çok güzel oldu odam. Şimdi benim odam bence böyle olmasın. Bir şeyler koyalım. Kalpli halıyı ben kaldırıyorum. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istiyordum. Şimdi şu yatağı birazcık ortalayıp iki yanıma şu pembe dolaplardan koyacağım. Sence güzel yaptın mı?
Anne ben de mor dolaplardan koyacağım.
Ama sen hep kendi odanı değiştiriyorsun. Şimdi benim odamda...
Hayır anne.
Bu senin odan ama mor.
Değişti. Evet.
Benim odam mı?
Benim odama mor.
Ama senin odanı zaten yaptık. Yine senin odanı niye yapıyoruz?
Ya bir kere çekiyoruz.
Nereye koyayım söyle. Nerede kalsın?
Şu.
Şu yatağın yanında mı? Şurada.
Hayır ya da buraya.
Arkadaşlar bir türlü benim odama geçemedik.
Anne, anne, sakızımı ayıp benim odama koysak olur mu?
Sakızını mı?
Hı?
Hani?
Sakızımı benim odama koyalım.
He, olur mu ki? Bakayım be. Bir dakika. Mutfak bölümündeydi.
Camın yanına koyalım.
O sakız mutfak bölümündeydi. Alabiliyor muyuz?
Camın yanına koyalım.
Mutfak bölümünden herhangi bir şey buraya koyulabiliyor mu? Yorumlara yazın. Bak sakızı bulamıyorum. Aa buradaymış. Al, al hadi al. İki tane hem de al. Hı.
Bu benim odama.
Aa. Ay bu senin odan değildi. Özür dilerim. Hemen de kendi odama koyup onun odasına koymuşum gibi yapacaktım. He. Bunu da şuraya koyalım. Nasıl oldu? Çok güzel oldu bence. Öykünün odası tam bir çocuk odası olmadı mı? Bakar mısınız? Aşırı beğendim ben odayı. Ben burada yaşardım. Ama artık kendi odamı yapmak istiyorum. Bir dakika dur. Kendi odama yeter mi sence bu kadar? Yoksa başka şeyler yapayım mı?
Yeter ya, çok güzel oldu zaten.
Şöyle bir şey koyacağım. Dolap koyacağım.
Doyak ne ya?
Kıyafetlerimi koymak için koydum. Benim odam da çok güzel oldu. Burası bizim salonumuz. Salonumuzda beğenmediğin bir şey var mı? Böyle kalsın mı?
Şunlar yani.
Şu radyoyu mu beğenmedin?
Evet.
Tripodu falan mı beğenmedin?
Telefonuna şunu. Ve evet, onları biraz boyayalım ya.
Radyoyu da mı? Tamam. Uçtuk.
Ne oldu onlara?
Tamam duvar. Şu balonları mı atayım?
Atma onları. Onlar şu balonun yanında kalsın.
Neyi sevmedin? Masayı mı sevmedin?
Ya evet, bunu ve bunu.
Masayı atalım. Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Bunu bunun yanına koy.
Şu masayı atalım.
Bunu buna koy. Anne ya, balonu ya.
Balon alacağım. Balon alacağım tekrar, tamam. Tripodu atıyorum. Tripodu atıyorum. Balon yerine geldik. Bu balondan mı alıyorum buraya?
Bunun yanına.
Tamam. Bunun yanına koyacağız. Tüm balonlar yan yana. Bir tane de bundan.
Şunlardan da.
Bence çok çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bir tane daha pembe. Hadi benden olsun o da. Şöyle. Bence salonumuz mükemmel olmadı mı Öykü'nün dokunuşlarıyla?
Mükemmel.
Bence televizyon alalım buraya.
Televizyon evet.
Evet, televizyon almadık yani. Televizyonsuz salon mu olur ya?
Anne şunları biraz yana kaydıramıyor muyuz?
Televizyon nerede Öykü?
Televizyonu koyamayız.
Televizyon?
Anne şunları yana kaydıralım, televizyonumuzu koyamayız.
Ama televizyonu bulamıyorum. Televizyon nerede?
Anne gökkuşağı şansa dönmüştüm var ya.
Hani?
Gökkuşağı.
Aa.
İşte bu benim olsun, bu da benim olsun.
Ya bunu Öykü'nün odasına koyacağız. Hemen hemen.
Ha, hayır, bu, gökkuşağı dolap da bu.
Hemen götürüyorum. Gökkuşağı dolap değil aslında, bu kutu gibi bir şey ama tamam hadi senin odana götürelim bunları.
Bunları
Arkadaşlar hemen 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 Öykü'nün odasına.
koy, koy, onu bir yere koy, şuraya koy.
Hop. Dur, bu gökkuşağı çanta burada.
Buraya, buraya.
Bu da şurada dursun mu?
Hayır, hayır, hayır.
Oyuncaklarını koyarsın buna.
Hayır, buraya koy.
Heh, oldu böyle. Oldu, tamam. Şimdi nerede kalmıştık? Salonumuzu beğendin. Ama salonumuza ben televizyon bulamıyorum arkadaşlar. Televizyon yok. Bu ne? Televizyonlar nerede sence Öykü? Bence buradadır.
Anne kaktüs diyorum.
Evet. Televizyon bulduk Öykü, televizyon.
Şöyle ben de istiyorum.
Hangi televizyon alalım? Bunu alalım. Bu ama bilgisayar gibi.
Bilgisayar evet.
Tamam, bilgisayarımız da olsun.
Ben
Şurada dursun. Şöyle. Ama bilgisayar da burada olmaz. Masanın üstünde olur ya. Ben bunu sevmedim.
bilgisayar istiyorum ben.
Ben bu ev bilgisayar istemem.
Ya ben bilgisayar ya anne ya.
Ben televizyon istiyorum. Ya arkadaşlar ders çalışsın istiyorum ya. Kötü bir anne miyim ben? Televizyonu buraya koysam olur mu?
Hayır işte.
Olur mu böyle?
Olmaz.
Nereye koyalım peki? Televizyonu nereye koyabilirim?
Tablet istiyorum ben.
Şimdi bir dakika. Tablet de alacağım sana. Ama arkadaşlar bu koltuğun yönü değişmiyor ya. Nasıl olacak?
O zaman büyü yapıyorum.
İşte koltuğu değiştiremiyorum.
Yönünü değiştirme o zaman.
Bu burada kalsın. Bu da böyle kalsın. Şimdi salonda başka ne değişiklik istiyorsun?
Sonra da başka bir şey değil.
Ben de beğendim salonu.
Yutla deşelim.
Salonumuz böyle aşırı güzel oldu.
Yutla deşelim.
Beğenmeyenler varsa yoruma yazsın.
Yutla deşelim. Anne, anne şunu değişsek olur mu?
Değiştirelim. Ne yapmak istiyorsun? LED lambayı değiştirmek istiyoruz.
Anne benim odamda da yetmeyen vardı.
Tamam hadi Öykü'nün odasına geri gidiyoruz arkadaşlar. Biz her dakika Öykü'nün odasına geri gidiyoruz. Şimdi buraya bir LED lamba alacağız.
Yapıyor artık. Gökkuşağı yani lütfen.
Tamam, şuradan hemen seç bakalım.
Lütfen lütfen. Gökkuşağı ama.
Nerede bu LED lambalar? Şurada sanırım. Evet burada. Seç bakalım gök.
Gökkuşağı.
Biliyordum biliyor musun?
Gökkuşağı.
Gördüm. Bunu şimdi Öykü'nün odasına asacağım. Ya çok güzel oldu odam. Ben kıskanıyorum ya.
Ben anne, anne bana şu ışığı tak.
Tamam. Bu ışığı da istiyormuş. Bu ışığı da şuraya koyalım bari. Al sana bir tane daha.
Bunu da az. Bunu da az.
Bunu şuraya koyacağım.
Az.
Asayım mı?
Ona.
Şöyle. Ama yok, bu buralara koyuluyormuş. Güzel oldu bence. Şimdi hemen şöyle banyomuza mı gidelim? Mutfağımıza yapmak istediğin değişiklik var mı?
Bak. Anne şunlar çok var. Şu da şu da.
Mavi koltuk mu olur? Pembe seçelim. Hangisini istiyorsun? Bunları çöpe atıyoruz. Mavi hiçbir şey olmasın evimizde. Pembe. Bunu mu bunu mu?
Bunu.
Tamam, pembe koltuk alıyoruz. Kaç tane alalım?
4 4 4 4.
2 3. Bir dakika, göremiyorum senin yüzünden. Bu kızın boyu uzamış, büyümüş arkadaşlar. 4. Gayet güzel oldu. Şimdi şu buzdolabının rengini değiştirmek o kadar çok istiyorum ki Öykü.
Pembe.
Ama yok. Ben bu mavi çöpe atacağım.
O zaman boyayalım.
Siyah alalım. Şunu alalım.
Boyayalım o zaman.
Boyanmaz ki. Boyanıyor mu? Yorumlara yazın. Boyanmıyor.
Bak orada boya var.
Boya olur mu ki? Olmuyor. Bunlar sadece işte duvar kağıdının yerleri falan boyamak için diye biliyorum. Deneyeyim. Olmuyor bak. Gördün mü?
Ya anne.
Şimdi arka plan seç. Mutfağa arka plan seç. Mutfağın duvarı hangisi olsun?
Ya istemiyorum.
Ama bu siyah işte. Ya mavi oluyor ya siyah oluyor.
Şimdi bir tane duvar seçelim.
Ya istemiyorum ben.
O zaman buzdolabımız olmasın, çöpe atalım.
Bu ne? Ama yemek yiyemeyiz.
Ama ne yapacağız arkadaşlar? Başka buzdolabı yok. Yazar mısınız yorumlara? Mavi alalım mı?
Ya.
Şunu alsak bir tane daha.
Ya.
Ne alsak? Ama yok, mavi var ve siyah var. Başka renk yok. Bunları almayalım. Bir tane daha masa alalım.
Ya bu mı ya?
Buzdolabı. Ama hangisi, bir tanesini seç. Seç aşkım bir tane. Hangisini istiyorsun? Arkadaşlar Öykü çok duygusal değil mi? Bence maviyi alalım. Sen onu pembe olarak gör, olur mu? Şimdi başka yapmak istediğin bir şey mesela buradan.
Bu mavi.
Bunu da mı değiştirelim? Bunu da çöpe attık. Bakalım var mı?
Yok.
Şuradan şöyle pembe bir şeyler seç bakalım. Bak pembe bardaklar var.
Anne. Dur onu.
İster misin?
Onu.
Fırın mı? Ama ben buna tıkladığımda bak bunlar çıkıyor. Bak pembe olarak bunlar var sadece.
Anne.
İstersen buradan pembe çaydanlık falan alabiliriz.
Anne pembesi var mı bakacağız işte.
Hangisinin?
Bu ocağın pembesi var mı?
Aşkım ocağın da pembesi yok bak.
Hayır, fırını.
Fırının mı? Fırınımız nerede arkadaşlar?
Fırının pembesi.
Nerede bu fırın? Bence beyaz kullanalım.
Diyorum ben. Beyaz diyorum ben.
Tamam.
İçine yiyecek.
Şunu şuraya koyalım. Nasıl oldu?
Yiyecek.
Ne?
Yiyecek.
Yiyecek mi koyacağız?
Anne ya pembe.
Açayım.
Ya pembe şeyim.
Ya. Özür dilerim. Ama iki tane lavabomuz oldu.
Ya suyumuz biterse buradan su yine alırız.
<coughs> Evet olsun, iki tane olsun. Ne olacak ki?
Suyumuz biterse ya burada sayına buradan.
Şimdi yiyecek koyacağız buraya. Bunun dolaplarına şundan koyalım. Şimdi böyle bunlardan alacağız evimize.
Pasta dövmüştüm anne.
Hemen hemen alıyorum.
Pasta dövmüştüm.
Hangisi? Şu pastadan alalım. Buzdolabımıza bence dolapta ne varsa hepsinden alalım.
Bu var ya anne bundan da.
Şu pastadan alalım. Aşırı güzel görünüyor.
Bunu yo yo yo.
Bu ne? Bundan da alalım.
Yo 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 yo.
Bu ne?
Yo yo yo.
Bundan da alalım.
Şey. Kutu kutu kutu.
Pastamız çok güzel oldu. Pizza da alalım. Başka? Bu ne? Bundan da alalım. Başka?
Ekmek çok önemli.
Ekmek çok önemli. Ekmek olmazsa olur mu ya? Şundan da alalım.
Yalan versene. Yalan versene.
Yaban mersini de alalım.
Aa, pasta.
Pasta da alalım. Dolabımızı doldurduk. Bize misafirliğe gelin. Bunları kim yiyecek? Şöyle bir pasta daha alalım.
Ekmeğimiz kaçmış.
Ekmeğimiz kaçmış. Ekmeğimizi de koyalım. Ve tamam, artık buzdolabımızı kapatalım.
Anne pastamız.
Buzdolabımız, pastamız dışarıda kalmış.
Pastamız.
Buzdolabımız kapan.
Anne, anne eğil.
Ya erir ya. Ya erir ya. Ama bir şey diyeceğim, buzdolabı niye kapanmıyor ki?
Babam kapatsın.
Kapanmıyor. Arkadaşlar niye kapatamıyoruz? Kalsın böyle içine. Heh, kapandı. Şimdi geldik banyomuza. Bence banyomuz zaten çok güzel.
Anne ya.
Beğenmedin mi?
Yok.
Makyaj malzemesi bu.
Anne ben odama makyaj malzeme olsun mu?
Tamam, kendi odana.
Hemen bunu kendi odana götür.
Özür dilerim. Bana kızdı.
Banyoda olmaz.
Bana kızdı. Ben şu dolabımın içine koyarım, tamam.
Alta koy sadece.
Alta koydum, tamam. Gayet güzel oldu.
Öbür makyaj malzemelerine de koy.
Tamam tamam, onları ben çöpe atarım ya.
Hepsi. Ha şu oldu mu?
Atarım. Ama tek tek taşımayayım.
Atma, atma.
Şimdi tek tek nasıl taşıyacağım ya? Tek tek nasıl taşıyacağım? Açıl dolap.
Hepsini koy.
Tamam.
Şimdi tek tek taşıtacak bana arkadaşlar. Al işte bak, yanlışlıkla yerini değiştirdik, gördün mü?
Anne ya.
Hep senin yüzünden. Bunlar zaten temizlik ürünleri, tamam mı? Bunlar kalsın burada.
Tamam.
Bunlar temizlik ürünleri.
Şu bak kaçmaz.
Bu makyaj malzemesi. Bu parfüm, bu burada kalsın. Şunu götüreyim. Oldu mu? İstediğin gibi. Tamam. Dolabımı kapatıyorum. Makyaj malzemelerimi kendi odama koydum. Salonumuz çok güzel.
Anne ya. Anne ya.
Ne?
Hemen şu.
Bunu ne yapayım?
Şunu bunun bayonların hepsini kendime aldım. Kendi odama götürüyorum.
Senin odana mı?
Evet.
Ya ama senin odan çok güzel oldu. Ben kıskanıyorum.
Ya anne.
Tamam, bir tane yeter sana.
Ya anne ben
O zaman salonumuzda balon kalsın. Ben sana yine balon alırım.
bayon ayarla.
Tamam, sana balon alalım.
Bayon ayarla.
Tamam. Nerede balonlar? Şimdi sana şunu alalım.
Bunu, hayır oraya değil. Bunu.
Mor. Başka? Mor. Mavi. Şimdi burayı kapatalım. Bunları böyle yan yana mı dizelim?
Bir sürü, daha bir sürü, daha bir sürü.
Nasıl dizelim? Daha çok mu balon istiyorsun?
Daha çok.
Ama odan çok güzel olursa ben çok kıskanırım.
Ya anne.
Çok güzel oldu odan. Ama biraz sanki balonları abarttık.
Hayır ya.
O zaman şöyle cam kenarına koyarsak şey olur da.
O zaman tamam.
Dışarıdan bakanlar görürdü. Bence cam kenarına koyalım. Dışarıdan arkadaşların görsün evinin ne kadar güzel olduğunu. Hem de yanına gelmek isterler.
Anne her yere koyalım.
Her yere mi koyalım? Bence şu an gayet güzel oldu ama yine de sen sürekli perdenin yerini değiştiriyorum.
Anne bunlar ne ya? Bunlar da bozuk.
Efendim?
Bunlar da bozuk.
Bunu da şuraya koyacağım. Oldu mu?
Orada.
Bence aşırı güzel oldu. Camın kenarında oldu. Dışarıdan arkadaşların baktığı zaman direkt senin odanı görecekler ve şeker makineleri bile var. Bu oda ve kedi var bu odada, kedi arkadaşlar. Öykü'nün kedisi var. Gökkuşaklı böyle bir tane avizesi var. Şimdi Öykücüm gel bakalım şuraya uyu.
Anne var.
Uyu. Uykun geldi çabuk. Bak merdivenim var. Bak böyle çıkabiliyorsun. Bak bir. İkinci basamak. Üçüncü basamak. Ve yatak. İyi geceler. Baba da yatağına yatsın.
Baba da yeter.
Anne de yatağında, baba da yatağında. Herkes uyusun artık. Uyku saati geldi. Nasıl oldu evimiz Öykü? Sen beğendin mi?
Anne markete gitsek olur mu?
Gidelim. O zaman son olarak markete gidelim. Sonra da böyle evimizi gayet güzel yaptık. Diğer bölümler gelsin istiyorsanız bu videoya en az 20.000 like bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi market nerede?
Markete.
Sanırım şuradaydı.
Anne adamımızı almadan gittik.
Ha, adamlarımızı alırız ya. Gittiğimiz yere gelirler. Dur. Market şu. Hemen geldik. Ne alalım marketten?
Market.
Evimize alışveriş yapalım. Şöyle ananas alalım. Şöyle bir lahana mı bu? Alalım.
Anne.
Pizza alalım. Şöyle bir salatalık domates falan filan alalım. Salata yaparız. Şunlardan alalım.
Havuç.
Havuç alalım. Havuç önemli.
Şiyak.
Çilek.
Şiyak yokmuş ama.
Elma, çilek, şundan. Hepsini alalım ve bunları alıp biz evimize gidiyoruz arkadaşlar.
Anne oyuncak yerine.
Oyuncak nerede?
Buraya gidiyorsun gidiyorsun.
Bakayım. Ne almak istersin?
Yok mu ya sadece?
Ne isteyeceksin buradan?
Bak buradan.
Korktum ben şu an. Gidesim gelmedi. Gerçek hayatta gibi hissediyorum kendimi. Sanki böyle param gidecek gibi.
Anne idareci arabası.
İtfaiyeci. Tamam. O zaman sadece bir oyuncak, tamam mı?
Hı.
Başka yok. Bir oyuncak.
Gelecek.
Bir tane de oyuncak aldık.
Ve kedicik de var.
Son. Ne istiyorsun?
Hem kedicik.
Kedicik. Bir tane daha bundan mı?
Hı hı.
Son olarak kedicik alıyorum.
Anne çok korkuyorum.
Yeter yeter. Evimize gidiyoruz.
Anne, anne sana göstereyim.
Ne alacaksın? Korktun mu? Ay ben ondan korktum. O ne, örümcek.
Hadi hadi hadi.
Korkar mısınız örümceklerden? Yoruma yazın.
Anne çok hadi.
Bunu da mı?
Ay, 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 çok çok tatlı.
Yarasa aldık. Yarasa niye aldık ben anlamıyorum gerçekten.
Çok tatlı. Anne çok tatlı ama.
Ve artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone bitirmeyelim diyor.
Anne bitirmeyelim.
O zaman şöyle yapalım. Bitirmemizi istemiyorlarsa bu videoya en az 20.000 like gelirse Öykü ile videoların serisinin devamı gelir arkadaşlar. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Biraz daha.
Hepinizi çok seviyoruz.
Biraz daha.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bitsin istemiyor. O yüzden like atmayı unutmayın.
Biraz daha.
Yoksa Öykü üzülür.